Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyorum. Bu benim ilk videom. Şu an sakin olmak için çok uğraşıyorum. Hmm, bakalım bakalım. İlk önce bir soyunma odasına gidip kendimize bir avatar oluşturmak istiyorum. Karakter oluşturdum. Karakter listesinden seç. Hop, Steve olsun. Arkadaşlar benim çok yaptığım çok güzel bir tarz var. Hemen göstereyim. Üstler diyoruz. Şunu kullanıyoruz. Altlara gidip şunu giyiyoruz. Yüz eşyalarına gidip şunu takıyoruz. Sonra sırt eşyalarına gidiyoruz. Ve şu kanadı takıyoruz. Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Hadi bakın. Güzel oldu bence. Hadi beta'da oyna diyek. Yeni dünya oluştur. Yeni dünya oluştur. Arkadaşlar köyde doğmak istiyorum ben bizzat. O yüzden de gelişmişten şablonlara tıklıyorum. Köy nerede? Yaptım. Koordinatları göster. Oynanan günleri göster. Hileleri açacağım ben. Hileler açık kalsın. Envanteri koru. Oluştur. Gençler şimdi diyebilirsiniz. Abi ne ne botsun ya. Neden şimdi sen böyle yaptın ki? Niye envanteri koru dedin, hileleri açtın diyebilirsiniz. Çünkü mesela ben böyle öldüm. Eşyalarım gitti. Video ta eşyaları arayacağım iki saat. Sizi bekletmek istemiyorum. O yüzden böyle yaptım. Hoppala doğduk. Bizim mahalle yine.
Donuyor ya. Kanıtım. Şşş. Uy queen. Uy sen ne tatlısın. Kıçına al sana. Lan bunu kim koydu? Arkadaşlar bakın. Bakın. Bak ellemedim. Kırılmış çiçek. <gasps> Ne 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 ne? Buna baksanıza. Kumun üzerinde çiçek var. Arkadaşlar. Mojang'ın hatasını yakaladım. Şimdi Mojang bana bir milyar dolar vermesi lazım. Hem de M harfi var. Evet gençler, benim M. Hatta ben şunu bir ekran kaydına bir alayım. Şu kır ya. Ekran kaydı. Alayım ben şunu. Arkadaşlar bunu kanal profilim yapacağım. Önce de videomu çekeceğim. Sonra kanal yapacağım. Oraya atacağım. Buranın demircisi var değil mi? Vardır ya. Of. Şu eve bakın. Ben bunda yaşayacağım. Arkadaşlar size böyle bir müziksiz geliyor olabilir. Çünkü ee, müzik açmışlar bizim evdekiler. Uf, on beş elmasa. Çarpı iki mi? Ben gittim. Efsane ya. Büyülüydü. Bu demir golem merhaba, ne yapıyorsun? Gençler ya. Bunun demircisi falan yok mu? Bu ne biçim köy? Buranın demircisi muhtarı yok mu? Lan. Yok mu lan? Lan demircinin üstündeymişim. Hadi M L G yapayım. Sen selamünaleyküm. Sen ne istiyorsun bana? Ha bu oradaki abimiz. O bizi yüksek eşyalar.
Sen kiminle konuşuyorsun?
Arkadaşlar pardon, annemdi. Ne yapıyorsun diye sordu. Ne kimle konuşuyorsun dedi. Video çekiyorum dedim. Yedi fidan. Gençler çok güzel başlamadık mı yalnız? Allah şunu da şunu da. Ay. Şunları giyeyim. Giydim pak. Bastım. Mahmut abi sizin evi soydum da. Demircinizi soydum. Lütfen beni hapse atmayın. Bu ev de güzel aslında. Bu ev. Lan bu ev de çok iyiymiş. Atladım. Şu ev de çok güzel bakın. Şu ev de çok güzel. Burada bildiğim kadarıyla aynen maden fırını çok işimizi görecek. Madene gideceğiz falan filan falan filan. Bir tane maden fırını yapmak için bildiğim kadarıyla şunlar lazım. Üç tane alayım yeter bana. Hadi görüşürüz. Başka demirci var mı? Burayı soydum mu ben? Bu Mahmut. Gençler bu. Ne yapalım biliyor musun bunun adını? Artık bu köylü abimizin adı Mahmut amca. Hadi görüşürüz Mahmut amca. La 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 la. Şu an köyün zenginiyim. Kimse elleyemez bana. Yoksa gider kelleler ya. Mis gibi şarkı kanka ya. Oğlum demirci yok mu? Demirci yok mu lan? Bu arada ben demir goleme atağa geçeceğim. Gel lan demir abi. Lan git gelme. Git gelsene lan yavşak. Korktu. Korkak tavuk. Korkak. Ya gitme. Şimdi çak çak çak. Vuracağım ama hazırlıklı bir şekilde kaçacağım. Tın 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 tın. Gel. Of. <laughs> Kaç kaç. Bir eve git lan.
Nerede şu demir golem? Altına yaptı tabi. İte bak. Ne oldu? Hoppa, sandık açtım. Ha, Allah, oca oca. Ne oldu ki? Geber. Dört dem, dört tane çıktı ya. Çok kötü. Aslında iyi lan. Üf, iyi. Dokuz tane demirimiz oldu. En baştan başladık bir de. Abi bu başka bir demirci mi? Aynısı bu, aynısı gençler, aynısı bu. Demirci. Orada demirci var. Orada bir demirci var. Madenci de yanında. Aynen. Altın bile çıktı. on dört demir. üç. Bunlar yedekte kalabilir. Obsidyen bile var. Of. Yıkıyoruz. Sen ne satıyorsun bana? Ha abi, Mahmut abi. Lan. Daha az önceki köylü. Bu başka bir köylü. Bu ne satıyor? Bu altı saldırı. Ne ne diyorum ya ben? Eklem kıyameti bir. Eklem, ba eklem bacakların kıyameti bir mi? Yedi zümrüt mü? Üf. Abi ben on beş kere yedi kaç eder bilmiyorum. Kesinlikle ben kimseyi öldürmedim. La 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 la. Ben çok masumum. İşte masum değilim. Üç tane tahta lazım. Taş. Taş diyorum ya. Odun lazım, odun. Hop tuttum. Tut şunu abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. <gasps> Bu bana lazım, maden fırını yapacağım. Evimin güzel gözükmesi için ve madenleri eritmek için. Dekorasyon için gençler ya. Ben hep fırın sandık falan dekorasyon için kullanırım. Dekorasyon. Aa, bir dakika. Tut şunun ucunu. Hayır. Kaç. Şu koyunlar kasmasından öldürdük koyunlar. Dününün.
Arkadaşlar saat gündüz. Boşuna hileleri açmadık değil mi? <laughs> Arkadaşlar e, YouTube yani bazı YouTube böyle on beş dakika videolar için kendinizi belirtin diyor ya, ben de yapamıyorum onları. O yüzden videomuz on iki dakika, iki dakikaya kapatacağım videoyu. Çok özür dilerim. Bu ne? Çok küçücük ya bu. Bu ne ya? Ev çok kötü abi. Şu an ama. Şu an çok kötü. Şimdi bir chest, chest diyorum. Bak bakalım şuna çak yapalım. Buradan bir tane tamam bam. Öyle şöyle böyle bir baltamızı yaptık. Kalkanı. Gençler kalkan nasıl yapılıyordu ya? Demir de koy. Uf tam. Tam başka ne yapabiliriz? Bir dakika. Maden fırını. Ma Normal bir fırın lazım. Neyse gençler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.